Arkadaşlar merhaba. 2023 KPSS'den çıktım. Sınavın matematik kısmını değerlendireceğim. Farklı bir sınavdı. Daha önceki senelerdeki gibi kek soruların az olduğu bir sınavdı. Yani böyle çok kolay sorulardan fazla sayıda yoktu arkadaşlar. En basit hani köklü sayı üslü sayı sorusu diğer sınavlarda kolay çıkarken burada onlar bile birazcık daha onlara göre uğraştırıcıydı arkadaşlar. Bu anlamda zaman yiyen bir sınavdı. Evet, çok detaylı bilgi yoktu ama zaman anlamında çok dikkat etmek gerekiyordu. O işte harflerle 4 işlem sorusu bile gerçekten bir zaman yiyordu. Daha önceki sorularda onlar genellikle kolay geliyordu. Bu anlamda 2022'den yani birazcık daha zordu diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü zamanı yiyordu. Problemler kısmında farklı bir tarz uygulanmıştı. Özellikle bizi çok eleştirmişlerdi. İşte hocam böyle hikayeli sorular gelir mi? Burada da gördük ki bakın istedikleri zaman soruyorlar. Yani yeni nesil dediğimiz şey şekilli değil. İşte ona bir hikaye uyduruyor. Yaş sorusunda, yüzme sorusunda bunu gördük. Cebirle problemi beraber sorduklarını da gördük. Sınavın en zor sorusu bence saat ve çember sorusuydu arkadaşlar. Bu anlamda hani diğer dersleri bilmiyorum çok fazla ama 2022'den daha zordu denilebilir. 2023'ten de daha zordu denilebilir arkadaşlar. Zora alışan arkadaşlar için rahattı. Ben inanıyorum ki bizimle çalışan arkadaşlar zaten zora alıştığı için sınavda sürpriz olmamıştır. Zaten son rehberlik videomda da bunun altını çizdim. Bizimle çalışan arkadaşları da yoruma bekliyorum. Ben her anlamda YouTube'da yeterli çalışma yaptığımızı düşünüyorum.